Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün başlıkta anlatabildim mi bilemiyorum ama bugün size evde yapılabilecek bir saç yağı önereceğim. Umarım başarılı olur ve umarım hepimiz bu tarifi kullanarak evde saç yağı, yani duştan çıktıktan sonra ıslak saça uyguladığımız hani krem yerine geçen böyle saç açıcı yağlar vardır ya, işte ondan yapmaya çalışacağız. Ben internetten bolca araştırdım. İnsanlar ne yapmış, hangi malzemeleri nasıl yöntemler yaparak kullanmış, hangi şişelere, hangi ambalajlara doldurmuş, aktarmış diye bayağı bir inceledim ve bir sonuca ulaştım. Sizinle birlikte bu videoda karışımı yapacağız ve şişemizi, ambalajımızı dolduracağız ve umarım güzelce bir şekilde kullanabileceğiz. Ben bu Diamond Keratin bakımını kullanıyordum. Bu bana bir PR gönderisiydi. Ben çok memnun kalarak kullandım. Sonra şişenin böyle dibine geldiğimde, yani uzun bir süredir kullanıyorum aslında, böyle 5 ay gibi bir süre olabilir. Her banyodan sonra saç uçlarımı hafifçe yediriyorum. Bazen buralarda çok karışıksa diplere gelmemek şartıyla şuralardan itibaren de az az böyle ellerimle yedirerek kullanıyordum ve çok memnunum. Hemen saçım açılıyordu, karışmıyordu ve tararken yıpratmak zorunda kalmıyordum saçlarımı. Bu yüzden bir saç yağı her zaman olmalı. Özellikle yaz aylarında, yani tatile denize girecekseniz eğer her gün ya da terlediğimiz için her gün daha çok sık saçımızı yıkıyoruz ve karışma olasılığı daha fazla artıyor sıcak havadan. Deniz suyundan, terden, havuz suyundan vesaire karışıp kuruması daha fazlalaşıyor hem. Aynı zamanda bakım yapmış oluyoruz. Bu tür yağları kullanırken hem de kolay açılmasını ve saçlarımıza zarar gelmemesini sağlıyoruz. O yüzden benim her zaman mutlaka hani saç kremi kullansam da banyoda bir tane saç yağım olur. Yazın mutlaka tatillerde bavuluma, denize giderken yanıma alırım. Deniz sonrası da çok azıcık kullanıp saçlarımı tararım. Çünkü karışınca mahvoluyor. Bir de bende ek saçlar var. Birbirine girerse iyice kuş yuvası olur yani. Bu işin içinden çıkamayız. O yüzden her zaman saçlarımı açık ve taranmış düzgün bir şekilde tutmaya gayret ediyorum diyebilirim. O yüzden böyle bir ürüne benim her zaman ihtiyacım var. Her zaman bittik sıra satın aldığım, çok sevdiğim markalar var. Böyle PR gönderilerinden deneyip memnun kaldığım ürünler var. Ben de düşündüm ve dedim ki neden kendim yapmıyorum ve siz bu evde yapıyorum içeriklerini de çok seviyorsunuz biliyorum. Çok fazla yorumlarla bana destek olmuyor olsanız bile, ki bazı videolarımda oldukça fazla yorumlarla destek oluyorsunuz, soru soruyorsunuz. Ben çok izlediğinizi ve severek izlediğinizi biliyorum. Bana yazanlar arasından ve izlenme sayılarından bunu anlayabiliyorum.
O yüzden bu evde yapma serilerime aklıma bir şeyler geldikçe devam etmek istiyorum. Bu şişenin boşaldığını görür görmez başka da bir yedeğim yoktu saç açıcı yağ olarak ya da saç bakım yağı olarak. Bu arada ben kolay taranabilmeyi sağlayan bir saç bakım yağı kullanmayı her zaman seviyorum. Sadece böyle sıkıp hani taranmaya yardımcı olmasın, saçı açmaya yardımcı olmayan ürünleri kullanmayı sevmiyorum. Bana boş geliyorlar. Bir işlevi olmalı gibi geliyor. Bu şişemin de bittiğini görünce dedim ki acaba evde bunu yapabilir miyim? Ben hemen bir internette araştırayım. Böyle bir 3-4 gün kadar falan Google'da gezdim. İnsanların YouTube hesaplarına baktım. İnsanlar ne yapmış, nasıl videolar çekmiş, eritmişler mi, ne yapmışlar hepsini inceledim. Dedim ki ben de kendi olabileceğini tahmin ettiğim ürünlerle bu videoyu çekebilirim aslında dedim. Neyse fazla uzatmayayım. Sonuç olarak bakacağız güzel oldu mu olmadı mı, hepsini deneyimleyeceğiz. Ben bunun için düşündüm ki insanlar genelde zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı ve badem yağını karıştırarak, yani eriterek saç açıcı yağı elde ediyorlar evlerinde. Ben dedim ki Supergrow var. Çok da fazla yoğun olarak kullanamıyorum. Saç diplerime çok fazla sürmem gerektiği için. Dedim ki ben bundan içerisinde o kadar güzel yağlar var ki Supergrow'un. Bu arada bu ürünleri de aşağı linke bırakacağım. Eğer evde yapmak isterseniz siz de deneyebilirsiniz. Bu Supergrow'un içerisinde çok güzel yağlar var. Ben hemen görebildiklerimi size okuyayım. Susam yağı, avokado yağı, Hindistan cevizi yağı. İngilizce yazdığı için tercüme edebildiklerimi size söylüyorum. Germ oil mesela ne demek bilmiyorum ama içerisinde o kadar çok fazla bitkisel yağ çeşidi var ki kuaförler bu üründen pek memnun değil ama biz kullanıcılar çok memnunuz. Çoğu influencer da zaten bunu öneriyor. Ben de uzun zamandır bir sene olacak neredeyse, yaz sonuna doğru almışım, geçen yaz sonuna kadar ve o kadar da kullanmama rağmen ben bunu ayda 2 sefer yapıyorum. O kadar şu an hiç gözükmüyor. Gözüküyor ama aslında parlıyor olabilir. O kadar uzun sürede de kullanmama rağmen bayağı uzun süre giden bir ürün. Ben de dedim ki neden bunu her banyo sonrası bu yağları hem saçımı besler hem de saç açıcı olarak kullanabilir miyim acaba diye düşündüm. İçerisinde birçok fazla yağ, bitkisel yağ çeşidi olduğu için kullanmayı düşündüm bunu. Eritebilir miyim, düzgün erir mi, sonradan tekrar katılaşır mı gibi şüphelerim vardı. Hindistan cevizi ve badem yağını es geçerek, çünkü bunun içerisindeki o yağlar oldukça fazla olduğu için bir de zeytinyağı, has bir zeytinyağım vardı. O zeytinyağı da kullanmaya karar verdim. İkisini karıştırıp ve eriterek güzel bir yağ oluşturma planım vardı. Dediğim gibi malzemelerim sadece bu kadar. Ama sizde Supergrow yoksa ya da Supergrow'unuzu kullanmak istemiyorsanız bu yağ yapımı için katı Hindistan cevizi yağını eritebilirsiniz. Badem yağı içine koyabilirsiniz. Yine zeytinyağı mutlaka koyun. Zeytinyağı hem organik hem de saçları çok iyi besleyen bir yağ türü bu arada. Bunları kullanabilirsiniz. Bunları da aktardan ya da internetten Trendyol'dan temin edebilirsiniz. Ben dediğim gibi linke ekleyeceğim. Zaten bu yağlar benim her zaman aldığım, ara ara ihtiyacıma göre aldığım şeyler. O yüzden hazır koleksiyonumda da vardı. O yüzden buraya da ekleyeceğim. İsterseniz de eğer benim sonucum iyi olursa bu Supergrow ve zeytinyağı karışımıyla yapabilirsiniz. O zaman şimdi hemen Yapılışına geçelim. Ondan sonra tekrar burada buluşuyoruz. Evet, şimdi eritme işlemimize geçeceğiz. Hangi malzemeler kullandığımı size zaten göstermiş. Umarım lip balm yaptığım videodaki gibi bir patlama yaşamam. Çünkü aynı cezvemde yapıyorum. Mor cezvemde. Umarım öyle bir patlama yaşamam ama bu sefer gül suyu yok. Merak etmeyin. İzlemeyenler de yukarı koyacağım. O videoyu gidip izleyebilir. Benim için korkunç bir videoydu ama sonu güzel bitti en azından. Şimdi zaten şöyle bir boş şişem var. Şöyle küçük bir hunim var. Sizde de böyle küçük bir huni varsa eğer çok kolayca aktarabileceksiniz şişeye. Her türlü karışım, yani her türlü bitkisel yağın olduğu bu Super Grow var. Dedim ki bu Super Grow katı halinde kullanmaktansa acaba dışarı çıktı, yani banyodan çıktığımda ıslak saça sprey tarzında uygulayınca da işe yarar mı? Hani uçlara daha çok kolay taranması açısından dedim. Bundan da bir kaşık kadar, yani göz kararı uydurmasyon bir şeyler koyacağım. Bir de şöyle gerçek zeytinyağım var. Bu zeytinyağından da biraz koyacağım. İnternette tariflere baktığımda badem yağı, zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı diyordu. Bunun içerisinde oldukça fazla yağ olduğu için ben bu ikisini eriterek ve karıştırarak, özellikle yani Super Grow'un eritilmesi lazım. Şimdi başlayalım o zaman. Önce şöyle bir kaşık, yani kaşığımın ucuyla, ne olur bir şey olmasın. Çıldırma. Hemen eridi galiba zaten. Ay, korkudan uzak duruyorum resmen. Hemen eridi çünkü cezvemi öncesinde ısıtmıştım zaten. En kısıkta ve en düşük ocakta yapıyorum bu işlemi. Super Grow'un içindeki yağlar hemen eridi. Ve şimdi üzerine birazcık zeytinyağı dökeceğim. Hadi bir şey olmasın ne olur. Olmuyor değil mi? Patlamıyor değil mi? Çok gerildim. Yani internetteki tariflerde de bu yağları eritip birbirine iyice kaynaştırın. Ondan sonra kullanın diyordu şişeye aktarıp. O yüzden tekrar katılaşacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Hindistan cevizi de katı olarak veriliyordu tariflerde. İkisini şöyle bir karıştırdım. Bakın yani miktarını çok fazla yapmadım. Olur da işe yaramaz bir şey olursa boşa gitmesin malzemeler diye altını kısayım. Ay, kapatayım. Yani hepsini erittim bu şekilde. O zaman şimdi hemen şişeye aktarayım ben bunu. Güzel koktu bu arada. Şişeme şöyle şu huniyi geçirdim ve içerisine ekliyorum. İçeride bir kaynama gibi bir garip bir ses çıktı. Acaba soğumasını beklemeli miydim? Ama donmasından korktuğum için de beklemedim açıkçası. Zaten ben bu saç bakım keratinini çok fazla kullandım. Yani bir şişe boyunca kullandım ve çok memnun kalmıştım. Yenilemem gerekiyordu. İnternette böyle bir tarif buldum. Hem de siz de evde yapılan ürünleri çok seviyorsunuz ve izliyorsunuz diye kendim yapmayı denedim. Hazırda da şişem varken.
Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Kapatamadım, ellerimde yağlı. Şişe sıcak döktüğüm için oldukça kaynadı, ısındı şişe. Umarım çatlamaz. Neyse, bu soğusun o zaman. Ben de deneme kısmına geçeyim. Az sonra görüşüyoruz. Evet. Birazcık soğumasını bekledim ürünü. Bu şekilde şişeme doldurdum. Şişemde neredeyse hiç yoktu. Yani şu çok dibinde kalmıştı. Artık basmıyordu, gelmiyordu. Bu şekilde pompalı bir şişe kullanırsanız çok daha rahat edersiniz tabii ki miktarını ayarlamak için. Böyle Gratis'te vesaire ya da internette boş seyahat şişeleri de satılıyor. Dilerseniz onları da koyabilirsiniz ama mutlaka soğumasını bekledikten sonra koyun o tür plastik şişelere. Ben cam diye direkt foş diye döktüm daha kaynakken, sıcakken. Allah'tan bir şey olmadı. Kalın bir camı var çünkü bu şişenin. Plastiğe kullanacaksanız mutlaka ürünleri soğutun ama katılaşmaması için de bir süre böyle karıştırın yağları. Size önerim bu. Ben bu şişeye koydum ve hala içerisinde sıvı. Tabii ki de her kullanımdan önce ben zaten her şeyi çalkalarım. Bunu da mutlaka çalkalayın ama görebiliyor musunuz acaba? Evet, bence gözüküyor. Bakın, katı formda değil. Superglo'nun ne kadar katı olduğunu kullananlar bilir. Yani böyle vazelin kıvamındadır. Bu gerçekten yağ kıvamında ve sıvı. Ben Superglo'nun katılaşacağından korktuğumu size söylemiştim ama öyle bir şey olmadı. Şu anda bir 20 dakika falan geçti. Soğudu. Şişenin dışı birazcık yağ olmuş. Neyse, yıkarız. Ya da kalanları ben şuradayken bacaklarıma süreyim en iyisi. Böyle pompalı bir şişe çok da rahat geliyor. Şimdi bunu deneyeceğiz saç uçlarımıza. Dün banyo yaptım, bugün banyo yapmadım. Saçlarım ıslak da değil ama küçücük bir denemek istiyorum ama en önemli sonucu aslında saçlarım karışıkken, yani banyodan yeni çıkmışken ıslak saçlarımı uygulayınca anlayabileceğim. Bunu da beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka edin. Şuraya bir yerlere yazayım hesabımı. Bu videoyu paylaştıktan sonra etkilerini size göstermek için hikaye kısmında paylaşacağım ve hikayeleri de sabitleyeceğim bu arada. Banyodan çıktıktan sonra ıslak saçı ne kadar açıyor, etkileri nasıl, onu da Instagram kısmında görebileceksiniz. Bu videonun sonuna koymuyorum ama hikaye kısmından takip edebilirsiniz. Burada sadece yapılışını görebileceksiniz. Bir kıvamına bakalım. Tekrar bir çalkaladım. Ben normalde 2 pompa elime sıkıyorum. 1, 2. Gördüğünüz gibi ne kadar sıvı formda. Zaten önceki kullandığım bu yağ da o formdaydı. Bu arada böyle şişeleriniz varsa, sağlam şişeleriniz, seyahate de götürebileceğiniz şişeleriniz, atmayın bence ambalajlarını. Bir gün bu DIY, yani evde kendin yap isimli aktivitelerde mutlaka işinize yarıyor olacak. Ben şöyle elime aldım. Ondan sonrasında şöyle saçlarımın uçlarına çok az miktarda uygulayacağım. Ve bu şekilde tarıyorum. Normalde benim saç uçlarım çok karışır. Bu ek saçlarım yarı sentetik olduğu için Gayet güzel hemen tarandı. Şöyle klasik bir fırçayla ben zaten ıslakken çok çok deli gibi taramam. Böyle bir kere bu yağı saçlarıma yedirip dediğim gibi şuradan aşağısına, genelde yoğun olarak uçlara bir kere tararım. Ondan sonra kuruduktan sonra tararım. Çünkü ıslak saçlar galiba daha kırılgan ve daha hassas oluyorlarmış. Gayet güzel bir şekilde tarandı vallahi. Direkt açıldı. Evet, kuruyken zaten tarayınca açılıyor ama ben şu anda o kayganlığı hissettim. Gayet bir saç yağı sürmüş gibi oldu. Size şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel tarandı. Tabii ki en mantıklı sonucu saçlarım ıslakken, dediğim gibi banyodan çıkmışken alabileceğim. Ama ilk izlenim olarak güzel. Saçlarım böyle ağırlaştırmadı da. Bu arada güzel güzel kokular da geliyor. Böyle yağlı yağlı da göstermedi saçlarımı. Tabii ki de dibine asla uygulamayın bu tarz işlemleri. Eğer bakım ya da saç maskesi mantığında yapmıyorsanız böyle şeylere. Sonrasında tabii ki de iyice durularsınız ama saç açıcı yağ olarak ya bence başarılı oldu, biliyor musunuz? Zaten Super Grow müthiş bir ürün bence ama bakım ve maske olarak onu yağa çevirmiş olmak da beni mutlu etti ve ayrıca katılaşmaması, sıvı formülde de kullanmam beni mutlu etti. Diplere getirmediğiniz sürece, şu uçlara uyguladığınız sürece de saçlarınızı yağlandırıp ağırlaştıracağını ben düşünmüyorum. Çünkü organik yağlar sonuçta ve çok az miktarda kullanıyorsunuz ve ıslak saç direkt onu emdiği için daha da sağlıklı güzel bir görüntü olacağını düşünüyorum. Super Grow zaten saçlarıma çok iyi geldiği için her banyodan sonra kullanırsam daha da iyi olur diye düşündüm aslında. Böyle bir mantık oldu kendi kendime. Eğer kendin yap ürünlerinden memnun kalırsam, yani bu saç yağından uzun sürede bir memnun kalırsam, Super Grow yerine dediğim o aktardaki yağlardan da alıp, yani badem yağı, Hindistan cevizi yağı ve zeytinyağı, bu üçlüyü karıştırıp da bir saç yağı elde edebilirim aslında. Bunu sürekli kendim evde yapabilirim. Bu evde yap videoları gerçekten benim aşırı hoşuma gidiyor. Kendim bir şey üretmek, kendi kendime bir şey satın almadan kendim onu evdeki ürünleri kullanarak oluşturmak aşırı hoşuma gidiyor. Artık şu hisse kapılmıyorum. Saç yağım, saç açıcı yağım bitti. Acil hemen sipariş etmem lazım. Acil hemen çıkıp alışveriş yapmam lazım gibi bir hisse de kapılmıyorum. Mesela bu lip tint'te de, lip balm'da da ya başka bir sürü şey yaptık. Yüz serumu yaptık. Tüm videoları zaten video kısmında aratırsanız bulabilirsiniz. Bir sürü evde yap videosu var. Video serisi olarak sabitledim YouTube'uma da, oradan da hepsine ulaşabilirsiniz. Ya gerçekten çok mutlu oluyorum ve dediğim gibi paniğe kapılmıyorum bir şey bitince. Nasılsa kendim yapabilirim ya. Daha önce de yapmıştım. İşe de yarıyordu. Çok güzeldi. Şu ana kadar yaptığım hiçbir şeyden memnuniyetsiz olmadım. Yani her şeyden memnun kaldım kısacası. Çünkü internette araştırarak yaptığım için işe yaradığını da biliyor gibi böyle başlıyorum videolara. Dediğim gibi Supergrow'daki endişemi de bu konuda çürüttüğümüz için bu videoda ben çok memnun kaldım. Eğer siz de yaparsanız mutlaka bana DM'den, Instagram'dan bir yerlerden ulaşın. Bu videonun altına da yorumlarınızı, like'larınızı ve video önerilerinizi ya da evde şunu yap bunu yap önerilerinizi mutlaka bekliyorum. Zevkle yapıyorum zaten, siz de biliyorsunuz, sizin her istediğiniz videoları çekiyorum.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beni desteklemek istiyorsanız ve beni beğeniyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Zili de açarsanız yeni yüklediğim videolarımdan haberdar olursunuz. Haftada en az 2 video yüklemeye gayret ediyorum bu süreçte. Ve sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi şuralara koyduğum videoları da izlerseniz çok sevinirim. Bay bay. Artık bir saç bakım yağım var. Hem de kendi yaptığım saç bakım yağım. <laughs> Sizin de olsun, siz de yapın bence. Hemen bu malzemeleri alıp. Bye.